12. sınıf fizik kazanım kavrama testi 7'yi çözüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım kavrama testleri. Birinci soru. Şekil 1, 2 ve 3'te verilen K sabit makarası, L dişlisi ve M tekerleğinden hangileri hem dönme hem öteleme hareketi yapmaktadır? Hem dönme hem öteleme hareketi demek dönerek ilerleyecek demek. Yani dönerek yol alacak. Yer değiştirecek. K sadece olduğu yerde döner, yer değiştirme yok. Onun için hem dönme hem öteleme değil. L olduğu yerde dönecek, diğer dişliyi de döndürecek. Fakat bunlar ilerlemeyecekler. Onun için bu da cevap değildir. M hem dönecek hem ilerleyecek. Yani yer değiştirecek. O zaman M cevaptır. Cevap C. İkinci soru, sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki tekerlek sabit V hızıyla kaymadan dönerek ilerlemektedir. Tekerlek şekildeki konumdan geçerken K ve O noktalarının yere göre anlık hızlarının büyüklükleri oranı kaçtır? Şimdi bunların pratik yöntemi şöyleydi. Dönme noktasına olan uzaklık ile yere göre hız doğru orantılı. Örneğin O noktası yere, yani X noktasına uzaklığı R ise hızını V alalım. K noktasının X'e uzaklığı 2V olduğundan onun hızını 2V alacağız. K ve O'nun hızları oranı 2 bulunur. 3. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yapan cismin niceliklerden hangilerinin yönü değişkendir? Şimdi düzgün çembersel hareket yapsın bu cisim. Şu nokta etrafında dönsün şöyle. Bu da dönüş yönü olsun. Bu bir dişli olabilir, çark olabilir. Böyle çizilebilir. Şimdi açısal momentum, çizgisel momentum ve merkezcil ivmeden bahsedilmiş. Yani bunu da alabiliriz. Yani şunu da alabilirsiniz. Mesela şu cismi de alabilirsiniz. Bu da düzgün çembersel hareket yapıyor. Şimdi buradaki niceliklerden yönü değişir demiş. Açısal momentum demek L ile gösterilir. I çarpı W'ydu. Yönü ise sağ el kuralıyla bulunur. Mesela şu disk dediğimiz kısımda bakalım. Dönüş yönü 4 parmaktır. Açılan, sağ elimizin açılan baş parmağı ise açısal momentum ve açısal hız ile aynı yönlüdür. Bu da dönüş yönü olsun. Bu böyle sağ el kuralıyla bulunuyordu.
Yönü değişken midir? Düzgün çembersel hareket yaptığından yönü hep yukarı doğru ve sabit büyüklükte olur. Yönü değişken değil. Çizgisel momentumun yönü değişkendir. Mesela şu noktaya bakalım. Bu noktanın hızı böyleyken buraya geldiğinde hızın yönü değişiyor. Hızın yönü değişince çizgisel momentumun yönü de değişir. Çünkü hız çarpı kütle bize çizgisel momentumu veriyordu. Çizgisel momentumun büyüklüğü sabit, yönü değişkendir. Merkezcil ivme merkezcil kuvvetten bulunur. Merkeze yönelik net kuvvettir. Mesela şu noktayı alırsak bir cisim şöyle şu yörüngede dönsün, şöyle dönsün. Bu merkeze yönelik bir kuvvetin etkisindedir. Burada da merkeze yönelik bir kuvvetin etkisindedir. Burada da. Kuvvetin büyüklüğü aynıdır. Fakat yönü değiştiğinden merkezcil kuvvet ve merkezcil ivme değişkendir. Yönünün değişmesinden dolayı değişkendir. Burada yönü demese de merkezcil ivme ve merkezcil çizgisel momentum değişkendir diyebiliriz. Dördüncü soru. <clears throat> O merkezli R yarıçaplı dairesel pistte M kütleli noktasal cisim V çizgisel hızı ile düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cismin açısal momentumu 1, 2, 3 niceliklerden hangilerine bağlıdır? Açısal momentum çizgisel momentumun torku idi. O noktasına göre torku idi. Ya da gerçi buradan anlaşılabilir. Çizgisel momentumu açalım. M çarpı V çarpı R. Görüldüğü gibi kütleye bağlı, yarıçapa bağlı ve çizgisel hıza bağlı. Cevap E seçeneğidir. Beşinci soru, belli bir eksen etrafında dönen cismin sahip olduğu açısal momentum ile ilgili hangileri doğrudur? Biraz önce söylemiştim. Sağ el kuralıyla bulunur. Yönü zaten sağ el kuralıyla bulunduğu için vektöreldir. Cismin kütlesine bağlıdır. L dedik, P çarpı R idi. Yani çizgisel momentumun torku idi. Çarpı R yazdığımızda cismin kütlesine bağlıdır. Şurayı silelim. Altıncı soru. Kütlesi 2 kilogram, uzunluğu 4 metre olan homojen, düzgün, türdeş kütle merkezinden geçen eksen etrafında 3 radyan bölü saniyelik açısal hızla şekildeki gibi dönmektedir. Çubuğun sahip olduğu açısal momentumun büyüklüğü nedir? Açısal momentumun ya P çarpı R ile yapacaktık ya da bu MV yerine Bunu açarsak buradaki M çarpı V yerine W R çarpı R yazarsak L eşittir M R kare W. M R kare eylemsizlik torkunun değeriydi. Onun için biz buraya genel formül olarak I çarpı W yazacağız. Bu da diğer formülüydü. Birinci formül bura. Bundan ikinci formülü çıkarttık. Şimdi burada açısal momentumu sormuş. Eylemsizlik torkunun zaten değeri verilmiş. Eylemsizlik momenti de denir buna. Yazalım. I çarpı W. I dediğimiz 1 bölü 12. M dediğimiz 2 kilogramlık kütleye sahipmiş. L kare yani çubuğun uzunluğunun karesi. 4'ün karesi 16 çarpı W. W kaç verilmiş? 3 radyan bölü saniye verilmiş. Buradan yukarıda 32 çarpı 32 çarpı 3 bölü 12. Şöyle yapalım. 4'e bölelim burayı. 3, burası 8. 3'ler gider. L eşittir 8 kilogram metre kare bölü saniye. Cevap A seçeneğidir. 7. soru, kütlesi 3 kilogram olan noktasal K cismi yarıçapı 2 metre olan dairesel yörüngede 4 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre açısal momentumun büyüklüğü nedir denmiş. L eşittir çizgisel momentumun O'ya göre torku idi. Çizgisel momentum M çarpı V çarpı R idi. Kütle 3 kilogram, çizgisel hız 4, yarıçap 2 olduğundan 12 çarpı 2'den L eşittir 24 kilogram metrekare bölü saniye cevaptır. 8. soru. Cisimler verilmiş. Kendi ekseni etrafında döndürülüyor. Bunların KLM cisimlerinin açısal momentumunun yönü sorulmuş. Şimdi Y ekseni etrafında dönüyor. Sağ elimizi açtığımızda baş parmak dört parmağa dik olmalı. Dört parmak buradaki dönüş yönünü gösterecek. Dönüş yönünü gösterdiğinde açılan baş parmağımız buna dik olacak şekilde açısal momentumun yönünü gösterir. Yine sağ elimizin şöyle L'yi kavradığımızda dört parmak şu yönde olursa açılan baş parmağımız, sağ elimizin baş parmağı bu yönde olur. İşte bu da açısal momentumdur.
Yine M cismi dönüş yönü sağ elimizin dört parmağı böyle kavradığımız zaman M küresini dönüş yönü dört parmak, açılan baş parmak sağ elimizin açılan baş parmağı açısal momentumu verir. O da eksi y yönündedir. O zaman K artı Y, L artı X, M ise eksi Y, cevap A seçeneğidir. 9. soru. Dünyanın dönme eksenine göre ekvator üzerinde bir kentte olan kişi hareketsiz durmaktayken ölçülen 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri kişi kuzey kutbuna gittiğinde değişmektedir? Şimdi ekvator ve kuzey kutbu olayına bir bakalım. Şöyle çizdiğimizde şurası ekvator olsun. Kişi buradayken daha yukarı gittiğinde ne değişir? Şu eksen etrafında dönsün. Şimdi açısal hız dünya için aynıdır. Yani bütün noktalar için açısal hızlar aynıdır. Periyotlar aynı olduğu için. Bütün noktalar aynı sürede dönüşünü tamamlar. Onun için açısal hız değişmez. Sabittir. Bize değişmektedir diyor. Bu değişmez. Açısal momentuma bakalım. Açısal momentum çizgisel momentum çarpı yarıçap idi. Burada çizgisel momentum ekvatorda en büyük. Çünkü çizgisel momentumun şu olduğunu biliyoruz. W çarpı R. W aynı fakat kutuplara gittikçe yarıçap azalır. Azaldığı için çizgisel hız da azalır kutuplara gittiği zaman. O zaman hem çizgisel hız azalmış hem yarıçap azalmış, açısal momentum değişir, azalır. Eylemsizlik momenti M R karenin katları idi. Yani R'ye bağlı idi. Ekvatorda yarıçap daha büyük olduğundan dolayı kuzey kutbuna gittiğinde eylemsizlik momenti ya da diğer adıyla eylemsizlik torku azalır. Onun için 2 ve 3 değişir diyoruz. 10. soru. Bir buz patencisi kolları açık olarak sabit hızla dönerken kollarını kendine doğru çektiğinde hızın arttığını gözlemiş. Yani şöyle bir durumda iken kollarını kendine doğru topladığında Kendine doğru topladığında bunun hızının arttığı gözlenmiş. Hangileri doğrudur? Şimdi dışarıdan bir etki olmadıkça açısal momentum korunur dedik. Dışarıdan bir etki yok. Dışarıdan biri gelip bunu itmemiş. Kendi kendine bunu yaptığı için açısal momentum korunur. Nereden geliyordu? Tork eşittir birim zamandaki açısal momentum değişimiydi. Tork sıfır olduğundan açısal momentum da değişimi sıfır. Yani son açısal momentum ilk açısal momentuma eşit, yani korunur. Eylemsizlik momenti azalır demiş. Eylemsizlik momenti mr kare ile orantılıydı. Yani kişi kollarını kapattığında yarıçapı azalır şeklinde düşüneceğiz. Çizgisel momentumu korunmaz. Çizgisel momentumu aksine artar, daha büyük bir hızla döndüğü söylenmiş zaten. Cevap C seçeneği. 11. soru. Bir boru içerisinden geçirilen ipin ucuna bağlı M kütleli cisim şekildeki gibi döndürülüyor. Cisim döndürülürken ipin alt kısmından ip çekildiğinde M kütleli cismin niceliklerden hangileri artar? Şimdi burada da tork etkisi yok. Dikkat edin, kuvvetin uzantısını şuradaki kuvveti aynen alırsak bunun tork etkisi sıfırdır. Çünkü dönme eksenindeki bir kuvvet bu. Tork etkisi sıfır. O zaman açısal momentumu bunun korunacak. Yarıçapı daha küçük bir kısma geldiğinde bakalım neler olacak. Açısal momentum korunduğu zaman yani P1 çarpı R1 P2 çarpı R2 diyelim. M çarpı V çarpı 2R alalım başta. Hatta R almış. Biz de bunu M çarpı V üssü çarpı R bölü 2 yapalım. O zaman buradaki V üssü 2V olur. R bölü 2 yaparsanız 2V olur. Bu ne demektir? Çizgisel hızı artacak. Çizgisel momentumu artacak demektir bu. Eylemsizlik momenti M R kare ile orantılıydı. R azaldığı için eylemsizlik momenti azalır. Bu artmaz. Açısal hız değeri şuradan da yapabiliriz. I1 çarpı W1, I2 çarpı W2. Bu da buradaki ilk açısal momentum. Bu da ikincisi. M R kareden bunun eylemsizlik momenti azaldığından dolayı açısal hızı artacak. Açısal hızın artması demek periyot ile ters orantılı olunan periyodun azalması demektir. Onun için periyot azalacak. Cevap 1 ve 3'tür.
12. soru. Şekildeki gibi W açısal hızıyla dönen çubuğa bağlı L uzunluklu ipin ucundaki M kütleli cisimle birlikte dönerken ip çubuğun etrafına sarılmaktadır. Bu olayla ilgili cismin niceliklerinden hangileri artar? Bu döndürüldükçe yarıçapı azalmış gibi durum olur. Aynı şey. L iken L bölü 2 yapacağız bunu. Şimdi L yarıçaplı kısımda dursun. M çarpı yani ilk açısal momentum son açısal momentuma eşit olsun. M çarpı L kare çarpı W diyeceğiz. Çünkü M çarpı R kare W, I1 çarpı R1 yani I1 çarpı I2 diyoruz. O zaman ne olacak? L1 çarpı W1 buradaki I2 çarpı W2 I değeridir. Şunu şuradan silelim. I dediğimiz M L karedir. M çarpı L kare çarpı W. M çarpı L bölü 2 yapalım. Yani L kare bölü 4 olsun bura. Görüldüğü gibi eşitliğin sağlanması için buranın da 4W olması lazım. Yani açısal hızı artacak. Açısal hız ile periyot ters orantılı olduğundan açısal hız artarsa periyot azalır. Açısal momentum dış etki olmadığından açısal momentum korunur. İlk açısal momentum son açısal momentuma eşittir. Cevap B seçeneğidir.